Siz nefesimi kesiyorsunuz hocam maşallah.
Elhamdülillah, Maşallah.
Elhamdülillah.
Amerikalıların bir lafı vardır, bildin mi?
Nedir o?
Fuck you.
Sen üç, üç milyar yedi yüz elli milyon, sen milyar, sen para çekmişsin. Sen bu parayı sen ne yaptın?
Avatar'da bir ağaç vardır. Herkes ona bağlanır. Ondan enerji alır. Büyük ağaç. İşte o ağaç benim.
Düşmanları bir çatır çatır çatlatarım münafıkları. Seviyor musun beni sen?
Şu anda yaşayan en çok sevdiğim kişi sizsiniz hocam. Çok derin seviyorum.
Hay maşallah. Elhamdülillah.
Aşıksan vur saza, şoförsen bas gaza.
Sevene can feda, sevmeyene elveda.
Eğer eleştirecek bir durum varsa ben bir eleştirmeye başlarsam kimse kalmaz ortada. Onu da söyleyeyim, tamam mı?
Evet.
Ben fake değilim. Benim fakeye benzer bir tarafım mı var arkadaşlar? Sürekli bunaltıyorsunuz beni artık. Fake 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 diye diye. Fake falan değilim.
Oğlum gel buraya kırmızı şortlu.
Bırakın gelsin, gel hele gel gel. Gel hele gel. Gel.
Hocam nasıl değerlendireceksiniz doksan dakikayı?
Tecavüz ettiler bize yani.
Estağfurullah, estağfurullah hocam.
Tabiri caizse.
Bayanlar haksızlık yapıyor musun?
Yok canım, hiç olur mu? Bayanlar güldür mü, çiçektir.
Bunlar sözlerde geçiyor genelde. Uygulanıyor mu?
Yok yok, uygulanmaz.
Eşinize yılda kaç kere çiçek al alıyorsunuz?
İnan et eşime yılda ben hiç götürmemişim.